Şimdiki yolculuğumuz Aliya İzzet Begoviç'in mezarlığına, anıt mezarına. Şu an oraya doğru yol alıyoruz. Burada her bir mezar taşı, her bir şehit anlamına geliyor. Sırp Savaşı döneminde çok ciddi katliamlar olmuş maalesef. Hem gelip Aliya İzzet Begoviç'i çocuklarıma anlatacağım. Hem de burada ruhlarına Fatiha okuyacağız buradaki şehitlerin.
Ölmüş. Ben bakayım.
Aliya İzzet Begoviç 1926 yılında doğmuş. Liseyi bitirip gençlik yıllarına geldiğinde de İslam'ı anlatmak için gençlerle alakalı bir dernek kurmuşlar. Sonrasında 2. Dünya Savaşı bitmiş. O dönemde birçok insan mağdur kalmış. Savaş dönemlerinde mağdur insanlara bu gençler yardım etmişler. Ve sonrasında yaşı ilerledikçe o dönemde Yugoslavya'ya hakim olan Tito varmış. Bosna Hersek daha çok komünizm idaresi altında kalmış. Ve bu komünizm idaresinde dine karşı oldukları için, yani komünizm dine karşı olduğu için burada İslam'la alakalı birçok şey Tito döneminde yasaklanmış. Bunlar yasaklanınca Aliya İzzet Begoviç de İslam'ı daha iyi anlatmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışmış. Yazdığı yazılar, makaleler sebebiyle o dönemde 7 yıl hapse uğramış ve hayatının birçok döneminde hapis yatmış. 1990'lı yıllara kadar Rusya'nın da estirdiği rüzgarla bu coğrafyada komünizm hakim olduğu için insanlar dinden çok aşırı derecede soğumuşlar. Bu soğuma sonucunda da birçok yasaklar olmuş. Devlet birçok şey yasaklamış. Daha sonra ise Rusya'nın yıkılmasıyla birlikte bu coğrafyada yeniden İslam adına bazı şeylerde esnetmelere gidilmiş. Yine Tito çıkardığı bazı kanunlarla Müslümanların daha rahat yaşamasını sağlamış. Fakat Aliya İzzet Begoviç'in oğlu babasının yayınladığı bazı makaleleri, daha önceki dönemlere ait kitapları bir araya getirip bastırıp yayınlayınca bu defa Aliya İzzet Begoviç bu coğrafyada İslam devleti kurmak istiyor. Buralarda İslami bir yaşam belirleyen devlet kurmak istiyor diye yeniden hapse atmışlar. Aliya İzzet Begoviç hapiste kaldıktan sonra 15 yıl hapis verilmesine rağmen 3 yıl hapis yatarak hapisten çıkıyor. Sonrasında bir siyasi parti kuruyor ve bu kurduğu parti çok yüksek bir oy oranıyla başa geliyor ve Aliya İzzet Begoviç Cumhurbaşkanı seçiliyor. Yani bu adam buralarda çok ciddi din anlatmak için gayret etmiş. 1990'lı yıllarda ise Almanya, Avusturya, Amerika gibi devletler Yugoslavya devleti altında kurulan Hırvatistan'a, yani o dönemde buradaki devletler özerkmiş. Yani Sırplar özerk devlet, Bosna Hersek özerk devlet, Hırvatistan özerk devlet. Amerika, Almanya ve Avusturya Hırvatistan'ın özerkliğini ilan etmesini, ayrı bir devlet kurmasını istemişler.
Bunu gören o dönemde Ali İzzet Begoviç de burada Cumhurbaşkanıymış. Ali İzzet Begoviç de yine Hırvatistan'la beraber bir referandum yapmışlar. Yani bu coğrafyada yaşayan Hırvatlar ve Müslümanlarla birlikte bir referandum yapmışlar. %90 civarında bir katılımla herkes özgür bir devlet olmak istemiş. Ve Boşnaklar da Bosna Hersek Devleti için özerklik istemişler. Fakat bunun üzerine Sırplar bunu hazmedememiş ve buraya savaş açmış. O dönemde burada yaklaşık 250 bin tane insan ölmüş. 250 bin tane insan çok ciddi bir rakam. Bizim ölüm kalım savaşı dediğimiz Türkiye'de, yani Osmanlı Devleti'nde 11 milyon nüfus varken Çanakkale'de 500 bin insanın öldüğünden bahsediliyor. Şu anda Bosna Hersek'in şu andaki nüfusu 5-6 milyon. 1990'larda daha da az. O dönemde 250 bin insan ölmüş. Özellikle Sırplar burada yakaladığı bütün insanları, bütün Müslümanları özellikle öldürmeye çalışmışlar ve bir soykırıma gitmişler. Yani burada çok kanlı, çok sıkıntılı bir dönem yaşanmış. Ve o dönemde Sırplar Saraybosna'yı çevirmiş. Yani bu baş şehri çevirmişler. Bu gördüğünüz etraftaki bütün dağların, dağ yollarına gitmişler. Sırplar demişler ki biz buraya gideriz, sararız, bombalarız, ateşleriz ve bir günde alırız demişler. Fakat savaş 92'den 95 yılına kadar 3 yıl sürmüş. 3 yıl süren bu savaş sırasında insanlar çok ciddi sıkıntı yaşamışlar. Yani şehri gezerken de gördüğümüz gibi binaların her tarafında çok ciddi kurşun izleri, bomba izleri olmuş. İnsanlar artık normal yaşamlarını sürdüremez hale gelmişler. Sadece temel ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlarmış. İnsanlar ekmek almak, herhangi bir şey yapmak için bile keskin nişancılardan kurtulabilmek için çok ciddi koşarak gidip geliyorlarmış sağa sola. Ve birçoğu vuruluyormuş. Ve insanların geldiği öyle bir dönem düşünün ki Avrupa'nın tam ortasında savaş var diye bazı kötü insanlar da bundan faydalanmak istemiş. Tabiri caizse Sırbistan burada her şeyi satmaya başlamış. Mesela ne yapmışlar? Hayvan avlar gibi insan avlamak için bazı zenginler Sırbistan'a, yani buraya gelmişler. Burada Sırplara para vermişler. Sırplar da onların isteklerini kabul ederek burada insan avı başlatmışlar. Yani insanlar keskin nişancı silahlarıyla Bosnalıları, burada yaşayan insanları, Müslüman Boşnakları veya Hırvatları, Hristiyan Hırvatları burada öldürmüşler. Burada gerçekten tam Avrupa'nın ortasında bu sıkıntılar yaşandığı halde 2-3 yıl boyunca doğru dürüst hiçbir Avrupa devleti buraya müdahale etmemiş. İnsanlar ciddi sıkıntı yaşamışlar. Ve buradaki savaşı yöneten kişi ise Ali İzzet Begoviç'miş. Burada çok ciddi bir şekilde burayı savunmuş ve insanların sıkıntılarını gidermeye çalışmışlar.
Biz bugün buradan sonra bir tünele gideceğiz. Birleşmiş Milletler'in bulunduğu, insanların savaşmadığı bir yer varmış. İnsanlar burada sıkışınca dışarıdan yardım almak için Umut Tüneli'ni kazmışlar. Buradan sonra da oraya gideceğiz. Ve insanlar sıkıntılarını aşmaya çalışmışlar. O dönemde Türkiye'den de Bosna Hersek'e savaşmak için veya yardım için veya eğitim hizmetleri için birçok gönüllü ve insan buralara gelmiş. Buradaki insanlara yardım etmeye çalışmışlar. Hatta o dönemde Turgut Özal Sırplara para verdiği söylenir ki 3-5 milyon dolar gibi bir rakam vererek Bosnalılara yardım etmek için o tünelden daha rahat yeme içme gıda geçirsin diye onlara para verdiği söylenir. Buradan da Allah rahmet eylesin diyelim Turgut Özal'a. O dönemde Türkiye'deki insanların buradaki kardeşlerine çok ciddi yardımları olmuş. Ve 1995'te Amerika'nın müdahalesiyle Dayton Anlaşması'yla buralar yeniden normale dönmüş, barış imzalamışlar. Tabii Ali İzzet Begoviç Dayton Anlaşması'na gitmiş. Orada anlaşma imzalamak zorunda kalmış ama bu anlaşmanın şartları bütün bütün her şeyle Bosna'nın lehine olmamış. İnsanların birçoğu Ali İzzet Begoviç'e karşı da gelmişler. Neden böyle bir anlaşma imzaladığı için? Fakat savaş çok zordur, çok sıkıntılıdır. 250 bin tane insan ölmüş. Burada insanlar 3 yıl boyunca gıda sıkıntısı, ilaç sıkıntısı çekmişler. Herkes yakınlarını kaybetmiş. İnsanlar o kadar sıkıntı çekiyorlardı ki Türkiye ve bazı devletlere de giden birçok boşnak çocuk vardı. Ailesini kaybeden insanlar vardı. Dolayısıyla Ali İzzet Begoviç böyle bir anlaşmayı ağlayarak imzaladığını söyler. Tabii o dönemde sadece Türkiye'ye giden çocuklar yoktu. Avrupa'dan da birçok aile veya kuruluş buradaki yetim kalmış çocukları evlat edinmek istiyorlardı. Fakat yapılan bazı araştırmalara göre 25 bin tane çocuktan ancak 5 bin tanesine ulaşıldı. 20 bin tane çocuğun o dönemde organ mafyası veya bazı kuruluşlarca kaçırıldığı ve öldürüldüğü söyleniyordu. Dolayısıyla yani Avrupa'nın tam göbeğinde burada bu şekilde kanlı bir savaş olmuştu. İşte Ali İzzet Begoviç böyle bir insan. Okuduğu eserlerle, yaptıklarıyla çok önde olmuş bir insan. Bu yüzden kendisine Bilge Kral unvanı verilmiş. Kendisi kral olmadığı halde gönüllerde bir kral gibi anılmış. Allah rahmet eylesin. Sözü bitirirken Ali İzzet Begoviç'in en önemli sözlerinden birisini söyleyeyim. Ali İzzet Begoviç diyor ki, savaş bittiğinde biz düşmanlarımızın bize yaptıklarından daha çok dostlarımızın başımıza gelenlere karşı suskunluğunu unutmayacağız diyor. Evet, dünyanın her tarafında ve şu anda da Türkiye'de bir sürü sıkıntılar var. İnsanların birçoğuna kötülük yapılıyor, zulmediliyor. Fakat dost bildiğimiz insanlar bu kötülüklere sessiz kalıyor. İnsanlara düşmanın yaptığı çok ağır gelmiyor ama dost bildiklerinin yapılan zulme karşı sessiz kalması, hatta bir de düşmanı savunması insanın daha büyük ağırına gidiyor. Zalim hiçbir zaman savunulmamalı. Zalim her zaman zalimdir. Zalimin 3-5 tane iyi hareketini görerek ama bu adam da iyi adam denmez. Zalim daima zalimdir. Masum daima savunulmalıdır. İşte Ali İzzet Begoviç de bunları yaşamış.
Allah savaş ve böyle sıkıntılar göstermesin. Böyle zamanlar zor zamanlardır. Bu anıt mezarı gezdiğimizde dikkat çeken şeylerden birisi de tam Ali İzzet Begoviç'e yakışır bir tarzda, yani Bilge Kral'a yakışır bir tarzda bir kabir olması. Kabri gördüğünüz gibi çok sade yapılmış. Kenarda hilal şeklinde bir havuz yapılmış. Yukarıdan bakıldığında ay ve yıldız gibi tam onun ortasına da kabri konulmuş. Dolayısıyla burada çok sade, yani çok fazla şatafata girilmeden yapılan bir mezar, bir kabir görüyoruz. Bu da Ali İzzet Begoviç'e yakışmış.